Merhaba arkadaşlar, bugün size kasnak lif yapımını göstereceğim inşallah yapabilirsem. İnşallah memnun kalırsınız. Ee, böyle altıgen bir kasnağımız var arkadaşlar. Hani size yeni öğrenenler için tek renk yapacağım ilk önce. İleride inşallah farklı modellerde yapacağız. Böyle çivilerimiz var. Şimdi ben bakın bu köşeye, tam köşeye ipimi, pembe ipimi bağladım. Şimdi ne yapıyorum? Hadi bakalım, inşallah hakkıyla gösteririm diyorum. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Ee, bakın buraya değil, hani o bağladığım çiviye değil, bir sonrakine ve onun karşısına böyle beş defa sarıyorum. Böyle iki oldu galiba. üç, dört, beş tane sardım gördüğünüz gibi. Beşinciyi sardım. Şimdi ne yapıyorum bakın. Bir sonrakine değil, ondan sonrakine geçiş yapıyorum. Burada da tam karşısına denk gelecek şekilde oraya saracağım. Böyle hep bir sonrakine saracağız. Bir sonrakine değil, iki sonrakine saracağız arkadaşlar. üç oldu galiba. Hani rahat yapamıyorum çünkü kamerayı alıyorum bir yandan da. O yüzden hani siz yaparsanız daha rahat yaparsınız arkadaşlar. Bakın beş tane sardıktan sonra bir tane atladım. Bakın bir tane atladım. Diğerine böyle buradan atladım gördüğünüz gibi inşallah. Diğerine ve onun tam karşısına denk gelecek şekilde o çiviye böyle yine beş tane saracağım. Bir oldu. iki, üç, dört ve beş. Şimdi bakın bir tanesini atladım. Ondan sonrakine gördüğünüz gibi geçiş yaptım. Ve onun tam karşısına denk gelen çiviye, çiviyle birlikte ikisine bir sarıyorum. beş defa sarıyoruz bu şekilde.
Böyle yaparaktan bu sırayı bitireceğiz arkadaşlar. Ben köşeye geleyim, ondan sonra da göstereceğim inşallah. Siz de böyle sarmaya devam edin. Evet arkadaşlar, bakın ben hepsini birer çivi atlayaraktan böyle tamamen sardım. Kaç tane oldu diye sorarsanız üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı tane sıramız oluşmuş. Böyle birer çivi arayla yaptık. Onu unutmayın arkadaşlar. Hepsini yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle çeviriyorum. Hani ipim burada olduğu için kendime doğru çeviriyorum. En son orayı yaptım. Bakın ipim burada arkadaşlar. Böyle turuncu yerde gördüğünüz gibi. Buradan buraya geçiş yaptım bakın. Oradan şimdi ne yapıyorum? Bakın tam karşısına denk düşecek şekilde. Görüyor musunuz? Bakın buradan karşısına denk düşecek şekilde. İpim en son bunu sarmıştım. Bakın bu, bunu sarmıştım. Böyle köşeden döndüm. Bak iki sonrasına. Böyle bakın burada da bu var. Şimdi böyle saracağız. Her birine beşer tane. İnşallah anlatabiliyorumdur. Sallanma lütfen. Şöyle tutayım. Düşme, düşecek mi? Görünmüyor. Şöyle masayı kaldırayım en iyisi. Kusura bakmayın. Daha iyi göresiniz diye bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama şöyle bakın ilk sırayı bazen saymayı unutuyorum ama beş defa saralım arkadaşlar. Bakın yine bir sonrasına atlayacağım. Bir sonrasına geçiş yapacağım. Buna değil, bu çiviye değil, bir, so bir sonrasına. Böyle onun tam karşısına denk düşecek şekilde. Buradaki çivi de o bir sonrası arkadaşlar. Böyle ikinciyi sardım. Üçüncüyü sardım. Dördüncüyü sardım.
beş, beşte altı sarmıyoruz. Yine bakın arada bir tane bırakıyorum çivi. Ondan sonrasına geçiş yapıyorum. Bakın buradan geçiş yaptım. Ve tam karşısına denk düşecek çiviye. Bakın oraya zaten bir kere sarmışım, görülüyor mu? Sardığım yere hani diğerleri boş çivilerin. Böyle bu şekilde sarıyoruz. Beşer defa. Ben size gösterdiğim için bana biraz zor geliyor. Sarması aslında çok kolay arkadaşlar. Böyle sarıyoruz. Eğlenceli bir model. İnşallah size daha sonra böyle iki renkli farklı şekilde kasnak yapımlarını da göstereceğim. Bakın bir tane atladım. Ondan sonrakine tekrardan ve onun karşısındakine yine beşer defa saracağız. iki, üç, dört. Böyle hani çok sıkı sarmaya da gerek yok. Gevşek de sarmayın. Orta şekilde. Bakın yine beş defa sardım. Buna değil, hani hemen sonrakine değil, ondan sonrakine böyle ipimizi dışarıdan getirip böyle bu şekilde bir de onun karşısına denk düşecek şekilde sarıyorum. Böyle iki, üç, hep bir çivi atlıyoruz arkadaşlar. Bir çiviyi boş bırakıyoruz. İkincisine sarıyoruz. Onu unutmayın. Böyle bu sırayı da böyle devam edin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bir sırada böyle devam ettim. Burayı da bitirdim. Şimdi bakın en son burada bitti. Gördüğünüz gibi ipim burada. Burada olduğu için burayı önüme alıyorum. Şöyle orayı tekrardan sarayım ben. Şöyle göstereyim. Bakın en son burayı sarmışım. Gördüğünüz gibi. Böyle burayı sardım. Bakın etrafını dolanaraktan bakın bir tane atladım. Bir sonrakine.
Bakın bu sefer de böyle saracağız arkadaşlar. Böyle bu şekilde bir turda böyle gideceğiz inşallah. Her birine görülüyor mu? Her birine beşer tane sarıyorum. Hani her çift çiviye böyle dönüşümlü olarak şu şekilde. Bakın bir tanesini boş bırakıyorum. Diğerine geçiyorum. Tam onun karşısına denk düşecek şekilde bir de oradaki çiviye sarıyorum karşısına. Buraya arkadaşlar. Böyle kasnağım, yani çivileri sıkı olduğu için sıkı oluyor. Hani iki renkte de ben renklerini ayarlayacağım. Böyle çivileri ayarlayacağım. İnşallah size iki renkte lif yapımında göstereceğim. Farklı modellerde anlatacağım. Biraz önce de söylemiştim. Bakın bunu yaptım. Sonra bir tane çivi atlıyorum. Bir sonrakine, hep bir sonrakine atlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde her birine, her birine derken birer tane atlayıp böyle devam ediyoruz. Böyle beşer tane sarıyorum. Gördüğünüz gibi bakın burayı sardım. Şimdi bir tane atladım. Ondan sonrakine yine böyle karşısına denk düşecek şekilde çiviye böyle sarıyorum. iki oldu. Bakın üç, dört, beş. Bakın bir sonrakine geçiyorum. Buna değil, ondan sonrakine böyle dışarıdan ipimi getirdim. Karşısına denk düşecek şekilde bıraktım. Tekrar beş tane sarıyorum. Bu sırayı da böyle devam edin arkadaşlar. Ondan sonra inşallah bağlamaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ben üçüncü sırayı da bitirdim, sardım. Bakın en son burayı sardım. Gördüğünüz gibi ipim böyle. Bakın başladığım, ilk başladığım hani ipimi sardığım yer de burası. Aynı o çiviye ipimi bağlıyorum.
Böyle bağlayıp kıracağım arkadaşlar. Şöyle. Bakın ilk başladığım çivi burası. İpimi sarıp başladığım çivi arkadaşlar. Bilge ne oldu? Bismillahirrahmanirrahim. Ay kusura bakmayın, benim kız biraz uyur gezer de birden gelince korktum. Geldi bana bir şeyler anlatıyor saçma sapan. Tövbe yarabbim. Şimdi arkadaşlar ipimi kırdım, kestim, bitirdik. Şimdi dikişine geldim. Böyle tersini çeviriyorum arkadaşlar. Yani bağlamasına. Böyle tel tokaya da sarabilirsiniz. İpi bağlamak için arkadaşlar. Böyle mekiğe de sarabilirsiniz elinizde varsa arkadaşlar. Hani olmayanlar için hani e, tel toka olur. Küçük bir kalem olur. Hani çubuk olur, öyle sarabilirsiniz. Şimdi inşallah gösterebilirsem size böyle altıgen şeklinde, nasıl diyeyim, şöyle köşeden başlayabilir miyiz? Böyle görünüyor mu acaba? Köşeden başlayın arkadaşlar. Şöyle iç kısımda ipimi önce bağlayayım. Size ikinci sıradan göstereyim en iyisi. Böyle ipimi bağladım. Şöyle tutayım. Bakın alttan girdim. Tam çapraz üstünden geri çıktım arkadaşlar. İpimi böyle çevirdim bakın. Oradan çıkartıyorum. Çivi geçti sanırım öbür taraftan. Böyle çekiyorum. Bakın bu sefer de buradan gireceğim. Böyle her köşeden böyle geçiriyorum. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Sonra bakın bu tarafa geçiş yapacağım. Bakın çapraz şeklinde olacak. Bakın gördüğünüz gibi buraya geçiş yapıyorum. Bakın buraya arkadan aldığım tel tokayı tekrardan tam çaprazından böyle bakın ipi çevirdim böyle. Buradan geçiriyorum. Hani düğüm şeklinde olsun diye. Böyle çektim. Sonra buradan bakın her çaprazdan bir defa geçirmeye çalışıyorum. Tam karşısından şöyle ipi çevirip aradan böyle, sonra da buradan Görebiliyorsunuzdur inşallah. Böyle ipi çevirip arkadaşlar bu şekilde. Bakın bir yana geçiyorum, geçiyorum. Şu şekilde. Bakın bu ikisi bağlandı. Bakın ipim nerede? Şöyle. Bakın buradan buranın tam karşısına denk gelecek şekilde bakın ipini de böyle çevirdim. Böyle çekiyorum. Tek elle yapıyorum. Hani size göstermek için zorlanıyorum. Hani kusura bakmayın. Yapamıyor falan demeyin lütfen. Olabilir. Böyle size göstermek için biraz zorlanıyorum. Bakın böyle nereden geçmediysem hani her yerden hani köşesinden geçmeye çalışıyorum ki düğüm olsun diye. Şöyle bakın buradan böyle önünü çevireyim arkadaşlar. Bu şekilde bağlıyoruz. Gördünüz değil mi? Bakın çapraz şeklinde olacak şu şekilde. Tekrar şöyle göstereyim ben. Şöyle tutayım. Bakın. Bir yana doğru geldim. Bakın aşağıya doğru. Zaten en alttaki ip o tarafa kayıyor. Bakın buradan geçirdim. Ve oranın karşısına denk düşecek şekilde tokayı çıkardım. Bakın ipi çevirdim. Böyle çekiyorum. Şimdi bu tarafından geçiriyorum. Tam oranın karşısına denk gelecek şekilde kendime doğru almaya çalışıyorum. Ve yine çekiyorum. İki oldu. Nereden geçirmediysem oradan geçireceğim arkadaşlar. Galiba buradan geçirmedim. Buradan da böyle geçiriyorum. Bakın böyle. Burayı da bağladım. Bir alta iniyorum bakın. Böyle geliyorum. Çapraz altı tane. Bakın buraya buradan girdim. Karşısı buraya denk düşüyor. Buradan çıkarıyorum. Bakın bu ipi bırakmıyorum. Oradan ipi çapraz yapıp çekiyorum. Sonra bir buradan, sonra oranın karşısından ip, tokayı çıkardım.
Böyle çekiyorum. Galiba buradan girmedim. Buradan da gireyim. Bakın böyle üç köşesinden böyle geçiriyorum. Tabi göremediğim için çiviye ip geçti. Şöyle en son buradan çekiyorum. Bakın. Böyle bağlayacaksınız arkadaşlar sırayla. Böyle gideceksiniz. Hani ben ilk başı gösteremedim. Oraya tahta geldiği için, denk geldiği için. Böyle mesela geri böyle çapraz şekilde. Hani ilk bağlarken belki şaşırabilirsiniz ama sonra hani nereye, neyi nereye bağlayacağınızı anlarsınız. Böyle çapraz şekilde tutacaksınız arkadaşlar. Hani ben yapıp bitirince de anlayabilirsiniz hani nasıl bağlayacağınızı. Ben hepsini bitireyim inşallah. Böyle sırayla böyle e, devam edin arkadaşlar. Hani böyle yandan gidiyor ipimiz. Böyle yandan yandan bağlayaraktan inşallah hepsini bağlayacağız. Böyle dediğim gibi her bir tarafından böyle karşısından, hani sağdan soldan işte hepsinden geçireceğiz. Yani üç sefer geçireceğiz. İnşallah anlatabildim. Evet arkadaşlar, bakın ben biraz ilerledim. Gördüğünüz gibi yıldız şeklinde hep bağladım arkadaşlar. Sadece bir orta kısımda gördüğünüz gibi orada ikili çapraz, ikili şekilde bağlanıyor. Bir de böyle böyle çapraz şeklinde ikili bağlanıyor arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi ikili. Diğerleri altı altılı yıldız şeklinde arkadaşlar. Şimdi ben tekrardan göstereceğim. Hani tam anlayabilmeniz için biraz ilerledim ya, o yüzden. Bakın. Bakın yıldız şeklinde altılı çaprazımız var. Buraya bağlamışım en son. Şimdi ne yapıyorum? Bakın buradan giriyorum. Şöyle tam karşı çaprazından gördüğünüz gibi çıkardım. Bakın bu ipi de ipi de şöyle çapraz yapıp içinden geçiriyorum. Ve böyle çekiyorum arkadaşlar. Bakın bir defa buradan girdim. Şimdi buradan bakın buradan giriyorum. Tam karşısından geçiyorum. Çıkartıyorum tokayı ve bu ip de çapraz şeklinde olacak. Hani düğüm olabilmesi için böyle çekiyorum. Öyle girmiştik. Şimdi bir de böyle gireceğiz arkadaşlar.
Şöyle bakın buradan girdik. Tam karşısından çıkıyorum. Bu ipi de böyle çapraz şeklinde tutuyorum. Ortasından geçiriyorum. Gördüğünüz gibi. Böyle çekiyorum ve diğerine geçiyorum. Bakın. Buraya geçiyorum. Bakın buradan tam karşıdan çıkacak şekilde hani yıldızın bir tarafından girdim. Tam karşı çaprazından çıktım. Bu ipi de böyle büküyorum arkadaşlar. Şöyle şekilde içinden geçirdim. Sonra bakın bir alttan girdim. Üstünden çıktım. Bu ipi de böyle çapraz şeklinde içinden geçirdim. Şimdi bu şekilde giriyorum. Ve tam çaprazından çıkıyorum. Hani size gösterirken biraz zorluk çekiyorum o yüzden. Yoksa çok kolay arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle sırayla gideceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bakın ben size bu modelde böyle gösterdim. Bu ortası bakın. Buralar hep altılı yıldız. Bu ortası hani bu köşeye denk geldiği için bakın bu köşeye denk geldiği için bakın dörtlü. Bu ortası da böyle bu şekilde yapın hani. Sonra bakın burası da böyle. Sadece böyle çapraz şeklinde dörtlü toplayacaksınız. Diğerleri hep altı. Bu alttan başlayınca arkadaşlar böyle sırayla geçerseniz öyle hani yerini anlayabilirsiniz. Hani belli olur yeri İnşallah anlatabilmişimdir. Ben hepsini bağlayayım, ondan sonra inşallah göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde ben hepsini bağladım, bitirdim. Böyle görüldüğü üzere inşallah. Bakın dediğim gibi hani ortası kare şeklinde, hani şöyle şu şekilde bağlanıyor bu ortası. Bir de tam çapraz arkadaşlar. Çünkü bunu üç kat sardık. Hani e, böyle çiçekli liflerimi de getirmedim, kusura bakmayın. Gösterebilirdim aslında. Hani çiçekli şeklinde oluyor ya, altı bir renk üstü bir renk, hani üstte çiçekler oluyor. O şekilde olsaydı hani altı kat sarmam gerekiyordu. O zaman buralarda kapanacaktı. O yüzden hani yanlış oldu demeyin. Ben size kolay öğretmek için bu şekilde yaptım. Hani kolay anlayın diye. Hadi bakalım şimdi ne yapıyoruz? Çividen çıkartıyoruz.
Böyle arkadaşlar. Hani kesebilirsiniz de. Hani bazı modeller kesiliyor. Yani bunu kenarını kesmeye gerek yok. Size gösterekten şöyle çıkartıyorum. Şöyle biraz zorlanıyorum ama böyle çıkartıyoruz. Hani lif olacak, gergin olduğu için biraz zorlanacağım. Böyle tek tek, hani karşınızda zorlanmayın bir. Böyle tek tek çıkartın arkadaşlar. Böyle hani kesmeyelim bunu, böyle kalsın. Kenarlarını kesebiliriz hani öyle bir model istiyorsanız. Böyle bu şekilde hepsinden çıkartıyoruz arkadaşlar. Böyle bitince ben göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi kasnağı kasnaktan çıkardım. Çok güzel oldu. İnşallah beğenirsiniz şu şekilde arkadaşlar. Hani gerginliği geçti. Çıkarınca rahatladı lifimiz. İnşallah memnun kalırsınız anlatımdan. Kusura bakmayın, çok geriliyorum hani ben de geriliyorum hani yanlış bir şey gösteririm diye. Yine de kusurlarıma bakmayın lütfen. Hakkınızı helal edin, inşallah beğenirsiniz. İnşallah memnun kalırsınız. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ederim inşallah. Videolarıma abone, e, benim YouTube kanalıma abonesinizdir. E, abone değilseniz de abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarıma beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız da memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler dilerim.